Günaydın. Uzun zamandır vlog videosu çekmemiştim. Sizler için bugün yeni bir video hazırlıyorum. E, hep diyorum ya ameliyathane hemşiresiyim. Biraz da size buradaki hazırlıklardan e, bahsetmek istedim. Ameliyatlara nasıl hazırlanıyoruz? Onları, onu göstermek istedim. Belki merak ediyorsunuzdur. E, ben öncelikli olarak malzemelerimi hazırlamaya başlayacağım ve hastamızı çağırdık şimdi. Ameliyathaneye istedik daha doğrusu. Hastamız gelirken biz de hazırlıklarımızı yapıyoruz. Tabii hasta hastayı hani istemeden çok önce başlıyor bu hazırlıklar. Ameliyathanedeki diğer arkadaşlarım da hazırlıklarına devam ediyorlar. Evet, ben de böyle bakın mavi forma üstten, alttan yeşil forma. Böyle bugün rengarenk oldum. Çünkü forma yoktu. Mecburen böyle giyindim. Şimdi şöyle bohçalarımı falan göstereceğim size. Şöyle şurada setlerim var. Ameliyatta kullanacağım setlerim ve bunlar da bohçalarım. Yani bu bohça dediğimiz şeyler içinde steril örtüler, örtüler oluyor. Hastayı batikonla boyadıktan sonra bu örtü, bohçaların içindeki steril örtüleri alıyoruz. Biz de steril giyindikten sonra alıyoruz ve hastayı kapatıyoruz yeşillerle. Ameliyat edeceğimiz bölge açıkta kalıyor sadece. Şöyle şurada sarf malzemelerim var. Evet. Birazdan yıkanacağım. Odaya geleceğim ve diğer aşamaları da size göstereceğim. Şekilde yıkanıyoruz. Ellerimizi dirseklerimize kadar bu fırçayla, sabun yani scrub fırça, sabunlu fırçayla yıkıyoruz. Yaklaşık beş dakika. Bu şekilde yıkandıktan sonra ameliyatımıza girebiliriz. Tabii içeriye girince de steril bir batınla kurulanıyoruz.
Evet, ameliyat bitti arkadaşlar. Ee, çok uzun sürmedi. Gayet güzel, başarılı, her şey yolunda. Hastayı arkadaşlarım kata teslim etmeye götürdüler. Bugünlük benden bu kadar. Takipte kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oda temizlenecek tabii ki. Oda böyle kalmayacak. Ameliyat bittikten sonra bütün ameliyat salonları bu şekilde oluyor. Temizlenecek. Her yer gayet güzel, mis gibi olacak. Son halini göstereceğim ben size temizlenmiş halinde. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, odanın son hali budur. Temizlendi. Bir sonraki ameliyat için hazırlığı yapıldı ve hazır bir şekilde bekletiliyor. Bütün ameliyat salonları bu şekilde hazırlanır ameliyat bittikten sonra ve hastanın geleceği zaman da her şey hazır olur.